Hello.
Hey Saimci, yıllar oldu ha?
Söyle bakalım seni bize getiren şey ne ha dostum? <laughs>
Arkadaşlar, üretim alanında büyük bir problemimiz var. Bu konuda açılmış 8D çalışması için sizden kritik bir bilgi almam lazım.
Problem mi dedin? Hey dostum, kulağa çok havalı gelmiyor mu ha?
Aa, lanet olsun Daniel, seninle aynı fikirde değilim dostum. Bir problemin nesi havalı olabilir ha?
Hadi ama ben problemi mi havalı dedim be? Her şeyi de yanlış anlıyorsun.
Ah, kapa çeneyi lanet olası herif ve kendini daha fazla rezil etme.
Burada rezil olan biri varsa o da sensin adamım.
Ah, kozumuzu neden dışarıda paylaşmıyoruz ha?
Büyük bir zevkle.
Arkadaşlar, arkadaşlar, şimdi sonuç olarak ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Türkiye'ye geliyoruz.
Türkiye'ye geliyoruz. <laughs>
Ne? Hayır, hayır arkadaşlar, arkadaşlar hayır. Bir bilgi
Hadi.
Hadi.
alacaktım. Sadece bir bilgi alacaktım.
Sayın yolcularımız, uçuşumuz sırasında tüm yolcularımıza ücretsiz saç ekimi hizmeti yapılacaktır. Kısmet Hairlines'ı tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Arkadaşlar, neredesiniz? Ulaşamayınca merak ettim. Hem neden kameralarınızı açmıyorsunuz?
Kameraları unut dostum. Açamayız. Saç ekimi yaptırdık.
Saç ekimi mi yaptırdınız? Ne alaka ya? Neyse bana ne? Siz ofise ne zaman geliyorsunuz? Onu söyleyin bana.
Ya ofisi de unut dostum. Doktor 3 aydan önce otelden çıkmamızın çok tehlikeli olacağını söyledi.
Arkadaşlar 3 ay mı? Ne dediğinizin farkında mısınız? Problem devam ediyor. Üretim de devam ediyor.
Lanet olsun, o zaman fabrikayı kapatın.
Evet, gerekirse biz gelene kadar üretimi durdurun. Ah lanet olsun.
Yine kapattılar. Bunlarla konuşulmuyor.